Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Evde bakım maaşı alanlara iki müjde birden. Hem maaş zammı hem de sigorta geliyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Evde bakım maaşı Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan ödemelerin en başında geliyor. Evde bakım maaşı alanların yüzünü güldürecek bir haber geldi. İşte detaylar. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından engelli ve evde bakıma muhtaç kişilere bakmakla yükümlü olan kişilere verilmektedir. Evde bakım yardımı alan kişilere bir müjde geldi. Detaylar haberimizde. Temmuz iki bin yirmi üç evde bakım maaşı ne kadar, kaç T L olacak? Evde bakım maaşı alanlara sigorta müjdesi. S G K düzenlemesinin şartları. Evde bakım ödemesinden yararlananlara sigorta ve maaş zamlarıyla ilgili müjdeli haber geldi. Temmuz iki bin yirmi üç zammı ile birlikte bu maaştan yararlanan milyonlarca kişi artık S G K'ye hak kazanacak. Evde bakım maaşı dört bin üç yüz otuz altı lira olup, memur ve emekli sayısına göre artıyor. Evde bakım ücreti ne kadar olacak? Evde bakım maaşı sorgulama nasıl yapılır? S M S veya e-devlet sistemi ile bakım aylığı yardımlarınızın hesabınıza yüklenip yansımayacağını talep edebilirsiniz. Evde bakım emeklilik başvurusu e-devlet engelli evde bakım ödeme bilgileri sayfasından yapılabilmekte ve birçok işlem online olarak tamamlanabilmektedir. Engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama özelliği Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sekmesinin altında bulunuyor. Yeni dönemde evde bakım, engelli bakımı, yaşlılar ve evde bakanlar da yarı zamanlı olarak sosyal güvenlik kapsamına alınacak. Sosyal güvencesi olmayanlara, muhtaçlara, engellilere ve yaşlılara evde bakım hizmeti veren kişiler tarafından desteklenmektedir. Amaç, vatandaşların devletten sigorta primi ödeyerek emekli olmalarını sağlamaktır. Çalışma, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından ortaklaşa yürütülüyor. yüzde kırk artarsa altı bin lirayı geçecek. iki bin altı yılında engelli bireylerin ağırlıklı olarak aileleri ile desteklenmesi fikriyle başlayan evde bakım hizmeti, yakınları ağır engelli olan ve hemşirelik bakımına ihtiyaç duyan ve çalışamayacak durumda olan vatandaşları onlara bakmak için destekler. Hasta ve bakmakla yükümlü olunan yaşlıların bakımını ve asgari ihtiyaçlarını karşılamayı amaçlayan evde bakım yardımı Temmuz ayında artırılacak.
yüzde kırklık bir zam altı bin lirayı, yıllık ödemelerde yetmiş iki bin lirayı geçecek. Memurlardaki yüzde seksen beşlik artışın tamamı dikkate alındığında bu miktar iki katına çıkıyor. Akraba ve vasi gibi üçüncü şahıslara ödenen evde bakım aylıklarındaki artış memur sayısındaki artışa, gelir standardı ise asgari ücrete bağlandı. Hane gelirine bakılıyor. Bakım parası ödenirken haneye gelen gelir dikkate alınır. Hane halkı tarafından üretilen tüm geliri toplayın ve hanede yaşayan insan sayısına bölün. Bu hükme göre, kişi başına net asgari ücretin üçte ikisinden az olması gerekir. Evde bakım emekliliği için yeterli gelir düzeyine sahip olmak, bakıma muhtaç olmak ve Sağlık Bakanlığı'ndan ağır özürlü olduğuna dair rapor almış olmak gerekmektedir. Sağlık raporunda, ağır özürlü ibaresi yer almalıdır. yüzde elliden az engelli olan kişiler evde bakım yardımı alamayacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.